İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla yirmi üç Alman vatandaşının dolandırılması üzerine soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma kapsamında savcılığın talimatıyla polis, dolandırıcılık olayını gerçekleştirdikleri belirlenen suç örgütüne yönelik İzmir'deki kırk sekiz ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenleyerek aralarında örgüt lideri Amar S. ve yöneticilerinin de olduğu otuz dokuz şüpheliyi gözaltına aldı. Şüphelilerin ev ve iş yerleriyle üzerlerinde yapılan aramalarda dolandırıcılık yapılarak elde edildiği değerlendirilen bir buçuk milyon avro, iki yüz bin dolar ve yüz elli bin lira, beş kilo altın, yirmi beş kol saati, ruhsatsız beş tabanca ele geçirildi. Yaklaşık altı aylık takibin ardından gözaltına alınan otuz dokuz şüphelinin Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Aralarında örgüt lideri Amar S'nin de olduğu şüpheliler adli makamlara sevk edildi. Adliyeye sevk edilen otuz dokuz şüpheliden yirmi altısı tutuklanırken on üç şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan suç çetesinin üyelerinin kurdukları çağrı merkeziyle Alman vatandaşlarını nasıl dolandırdıkları da ortaya çıktı. Çete üyesi şüphelilerin Almanya ve Avrupa'da bulunan yaşlı vatandaşları arayarak ve kendilerini polis olarak tanıtarak yaşlı vatandaşların adreslerine yakın bir yerdeki bir eve hırsız girdiğini ve hırsızların evden ziynet eşyaları ve para çaldığını söylediği, hırsızların yakalandığı ve üzerlerinden yaşlı vatandaşların adreslerinin çıktığı söylendi. Bunun üzerine yaşlı vatandaşların evinde bulunan ziynet eşyalarının ve paralarının incelenmesi gerektiğini ifade ederek, yaşlı vatandaşların evde bulunan ziynet eşyalarını ve paralarını bir torbaya koymalarını söyledikleri ve daha sonra bir polisin gelerek kendilerinden bu torbayı alacağını söylediler.
Görüşmeyin.